Evet değerli dostlar, değerli öğrencilerim, e, beni takip eden herkese e, merhaba. İnşallah e, bu güzel günde e, Berat Kandili vesilesiyle doldurduğumuz bir, bu video vesilesiyle e, inşallah e, koronavirüsüyle alakalı bütün sorunlar bir an önce bizleri terk eder. E, güzel, mutlu günlere yeniden geri dönmemiz nasip olur. E, Berat'la alakalı e, şöyle birkaç cümle söylemek istiyorum. Ee, özellikle gençlere seslenmek istiyorum. Ee, Berat'ın anlamı nedir? Neden böyle bir kandil var? Mahiyeti nedir gibi merak ediyorsanız e, özetle şunları söylemek e, gerekiyor. E, Berat, Levh-i Mahfuz'dan e, Kur'an'ın indiği geceyi temsil eden bir e, kandilimiz. E, en az e, Kadir Gecesi kadar değerli bir kandil. Biliyorsunuz Kadir Gecesi e, Ramazan ayı içerisinde gizli olan bir gece. E, ama son e, Ramazan'ın on günü içerisinde e, aranmamızın e, tavsiye edildiği bir gece. E, Berat Kandili ise e, Şaban ayına özel bir gece. E, kurtuluşu temsil eden bir gece ve Şaban ayının hangi günü? on beşinci günü e, gerçekleşen e, bir gece. Berat demek, berat demek, e, zorluklardan kurtuluş demek. Her şey e, beri olsun, kötülükler beri olsun, gitsin demek. E, bu gecenin şöyle bir özelliği, şöyle bir anlamı var. Diğer kandillerden daha yoğunlaşmamız gereken, daha vizyoner bir anlamı var. E, önümüzdeki bir yıl boyunca neler olacak, neler bitecek bu gecenin, e, bu gece yapılan hesap kitapla e, ortaya konulacak bir e, farklı bir e, özelliği var. E, daha yoğun bir özelliği var. Özellikle koronavirüsle savaş verdiğimiz bu günlerde bizim için e, daha da e, yoğunlaşmamız gereken, e, kendimizi e, ve ilişkilerimizi ve, ve beynimizi, kalbimizi, aklımızı daha fazla hesaba çekebileceğimiz bir gece olduğunu düşünüyorum. Ee, mesela e, ne demek istediğim, önümüzdeki bir yıl boyunca zelzeleler, depremler, e, bütün e, kötü olaylarla alakalı e, her türlü e, verilecek kararın e, bu gece Cebrail Aleyhisselam'a talimat olarak e, teslim edilmesi şeklinde konuyu açıklayabiliriz. Veya e, hepimizin rızkları, yeni rızkları, e, nereden ne kadar para kazanacağız vesaire gibi rızklarının e, Mikail Aleyhisselam'a teslim edilmesi şeklinde açıklayabiliriz. Dünyevi kavramlarla size açıklamaya çalışıyorum. Ve ne yazık ki maalesef ki önümüzdeki bir yıl boyunca kimler ölecek, kimler hayatta kalacak, Ne yazık ki e, Allah en gecinden versin, e, bu listenin de Azrail aleyhisselama teslim edilmesi e, şeklinde bu gecenin e, derin bir mahiyetini, anlamını sizlerle paylaşmak isterim müsaade ederseniz. Peki biz ne yapabiliriz? E, bu gece Azrail'e zaten bizim öleceğimiz teslim edilmişse ne yapabiliriz demiyoruz. E, bize düşen görevin hepsini yaptıktan sonra Allah'a havale etmemiz gerekiyor. O yüzden e, bu gece günahlarımızdan arınabiliriz. Bu gece sabaha kadar, seher vaktine kadar yapacağımız dualarla Allah'ımıza yakarabiliriz. Özellikle korona ile ilgili bu virüsün öncelikle bizi, ondan sonra ailemizi, komşularımızı, apartmanımızı, mahallemizi, İstanbul'u, e, Türkiye'yi ve daha büyük kapsamda e, dünyadaki her ülkeyi, her insanı bir an önce terk etmesi, bir an önce bu virüsün etkisinin azalabilmesi için e, bir nebze de olsa havaların düzelmesi şeklinde dualarımızı yapabiliriz. Yoğun bakımda olan hastalarımıza acil şifalar, onların yakınlarına sabırlar e, e, dileyebiliriz. E, düşünebiliyor musunuz? Kendinizi bir doktor yerine koyun. Hiçbir şekilde evinize gidemiyorsunuz. Otelde kalıyorsunuz. Çocuklarınızı göremiyorsunuz. Çocuklarınız sizi özlüyor vesaire vesaire. Bu tarz sıkıntılar var. Biraz empati yapmamız gerekirse. Ya da bu beyaz elbiselerin içerisinde e, gördüğümüz insanlar o elbiselerin içerisinde nasıl hava alıyorlar, nasıl yemek yiyorlar, sıkılıyorlar mı, sıkılmıyorlar mı, bunaldılar mı? Bunları lütfen sizi düşünmeye davet etmek istiyorum. O yüzden halimize şükretmemiz gerekiyor. Moralimizi bozmamamız gerekiyor. Koronavirüsten sonra psikolojimiz nasıl olacak? Batacak mıyız, batmayacak mıyız? Panik atak mı olacağız gibi cümlelere hayatımızda yer yok. Çünkü bu geçici bir dönem. Dünyada hiçbir pandemi kalıcı olmamış. Bu geçici dönemi çok güzel bir risk ve kriz yönetimiyle alınacak tedbirlerle e, devletimizin ve Sağlık Bakanımızın bu işi e, güzel bir yönetim taktiğiyle aşacağımızı düşünüyorum. Bu vesileyle hayatımızda bunların unutulmayıp e, daha güzel bir yaşantıya e, yelken açmamız, artık hiçbir zaman hiçbirimizin eskisi gibi olmayıp hep olumlu, hep daha güzel, hep daha temiz, hep daha e, keşkeler yaşamayacağımız, aramadığımız insanlar, arkadaşlarımızı, dostlarımızı, vefa borcumuzu dile getireceğimiz ve en önemlisi günahlarımızdan arınmak için, geçmişte yaptığımız hataları fark edebilmemiz için bir vesile olarak kullanmamız gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki ölüm Allah'ın emri, bir şekilde yaşayacağız ama koronavirüsten inşallah ölmeyiz hiçbirimiz diye temenni ediyorum. Ve Berat Kandilinizi kutluyorum. Ee, hepinizi sevgiyle, saygıyla karşılıyorum. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Öğrencilerime de sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın.